Şimdilerde bir Netflix projesinde yer almaya hazırlanan şarkıcı Murat Boz, O Ses Türkiye yarışmasında yıllarca beraber jüri üyeliği yaptığı Hadise ile küs oldukları ve yeni projesinde birlikte rol aldığı Tuba Büyüküstün ile aşk yaşadığı iddialarıyla gündeme geliyordu. Magazindeye konuşan Boz, hakkında çıkan bu iki iddiayı da yalanladı. Tuba Büyüküstün'le rol arkadaşız diyen şarkıcı, Hadise ile küs müsünüz sorusuna ise yok öyle bir şey yanıtını verdi. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test. Bye.